Az bekleyin burada.
Abi ne yaptın sen? Sen biliyorsun kayınpederle durumu. Mahvoldum ya, bittim ben.
Ya ben bir şey yapmadım. Ben adam gibi konuşacaktım herifle. Terbiyesizlik yaptı.
Sadrettin, doğruyu söyle, orada ne oldu?
Bir şey yok baba, adam abartıyor. Ben konuşmaya gittim.
Ya adam resmen kışkırttı baba. Sadrettin insan gibi konuşmaya gitti.
Hepiniz hesabını vereceksiniz bunun. Karımın, torunumun yanında güpegündüz. Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz. En başta da sen Poyraz. Ünsal Bey, bir sakin. Önce bir konuşalım. Nasıl sakin olabilirim beyefendi? Bana bak. İpin benim elimde. Sinan'ı almayı geçtim. Fotoğraflarına bile bakamayacaksın. Duydun mu beni?
Ünsal Bey, benim hiçbir şeyden haberim yok.
Bana bak. Beni sevmiyorsun. Anlıyorum. Fakat ya bu herif Sinan'a zarar verseydi? Ha?
Sema'nın ne işi var burada?
Gelin. Biraz konuşalım.
Oğlum, oğlum. Bak bakayım bana bir. Bir bak bakayım. Bak sana yemin ediyorum. Vallahi billahi benim olan bitenden hiç haberim yok. Bir şey bilmiyordum ben.
Aga sence bir insan nefesini ne kadar tutabilir?
Bilmiyorum ki dedem. 3-4 dakika falan herhalde ama o da sigara içmiyorsa yani.
Çıkar bakalım.
Yaşıyor.
Ne haber aslan?
İyi iyi maşallah taş gibi.
Bak şimdi sana bir teklifim var. Sen bize bu dinleme cihazını niye üstünde taşıyorsun onu söyle. Biz de acı çektirmeden seni öldürelim. Nasıl teklif?
Muhteşem.
Abi vallahi benim cihazla hiç bilgim yok. İnan hiç bilgim yok abi.
Yok bu insanlıktan anlamayacak.
Aga ne yapıyorsunuz?
Nerede kaldın lan?
Abi hastayım dedim ya, anca kendime geldim.
Çok yaşa.
Hep beraber. Kim bu?
İşte biz de kim olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Ha.
Amirim, adamı şurada bir depoya soktular, konuşturmaya çalışıyorlar.
Oğlum adamı oradan çıkarmamız lazım lan. Suçsuz adam bizim yüzümüzden geberecek.
Dalıp çıkaralım amirim.
Ya Sefer'le, Zülfikar'la işimiz yok da çaktırmadan çıkarmamız lazım herifi. Yalnızca adamı alacağız.
Amirim ne yapacaksak acele etmemiz lazım.
Üf, Allah kahretsin ya.
Bu mesele şimdilik aramızda kalırsa iyi olur.
Niye beyefendi? İtibarınız mı zedelenir?
Bu işi güzellikle halledelim, olur mu?
Benim sizin gibilerle halledecek hiçbir şeyim yok.
Küsme bana şimdi ya. Ya oğlum ne olur yapma böyle ya. Hadi babacığım. Bak bakayım bana. Bir bak bana. Bir bak bana. Sen inanmıyor musun bana şimdi? Vallahi alakam yok diyorum. Ben sana ne zaman yalan söyledim?
Her zaman.
Oğlum sana ne zaman yalan söyledim?
Silah çekti. Hem de Sinan'ın gözü önünde.
Ne silahı ya?
Ya hakaret etti bana, ben de ucundan bir gösterdim.
Sen benim oğlumun olduğu yerde silah mı çektin?
Yeter, yeter kesin. Poyraz'ın bir kabahati yok.
Oğlum.
Yemin ederim bak benim bir şeyden haberim yok. Vallahi benim bir kabahatim yok. Niye dinlemiyorsun beni?
Hadi. Gidelim.
Sinan! Sinan!
Polis misin lan sen?
Abi ne polisi ya? Vallahi billahi polis falan değilim ben.
Lan bırak!
Bak şimdi. Kime çalışıyorsun? Güzel güzel anlat. Ben de güzel güzel kafana sıkayım. Güzel güzel bitsin bu iş. Uğraştırma bizi.
Aga sen ne yapıyorsun ya? Ne kadar çağ dışı şeyler bunlar. Yumruklar, tekmeler. Bu adam böyle konuşur mu? Kalk. Kalk ayağa. Kalk. Pardon birader.
Grip virüsü çok yaşamaz.
3 seneye kesin ölür ya.
Bende dinleme cihazı falan yok abi. Yemin ediyorum başka birisi koydu üstüme.
Kim koydu lan?
Vallahi billahi bilmiyorum.
Şşş. Ne oluyor lan?
Telsiz kokusu alıyorum.
Ne?
Telsiz.
Polisler. Ne yapıyorsun lan?
Çatışmayacağız mı?
Manyak mısın lan sen? Devletin polisine silah çekilir mi oğlum? Terörist miyiz lan biz?
Ben bir daha hapse girmem aga. Beni buraya göm, ben bir daha hapse girmem.
Tamam lan, sok onu beline, bir hal çaresine bakacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.